Minişler, hiç kimse benimle oynamıyor. Bölüm 1. <sighs> Hiç kimse benimle oynamıyor. Çok sıkıcı. Neyse, ben minişlerle oynamaya devam edeyim. Hayır, oradaki arabadan bahsediyorum. İyi de ben dediniz ki kırmızı bir tane koca kaykayı arayalım. Ay evet, onu arayalım. Bu araba hem çok dandik, hiç çalışmıyor. Of, sizin de dediklerinize bir türlü duramıyorum. Kaykayı nereden bulacağım şimdi? Hani burada bir tane kırmızı bir tane kaykay vardı. Onu bulamamıştım, alamamıştım. Oyunumun ortasında alırım demiştim. Nerede o? Şurada. Ay düştüm. Ah, düştüm. Ama şimdi düşmedim. <laughs> Affedersin Turkuaz. Bu kaykay bana 2 dakikacılık lazım da verir misin kısa bir süreliğine? Ya sen beni görmüyor musun? Ay düştüm. Sakın alma bunu. Düştüm diye. Üzerinde hep duracağım. Sen beni görmüyor musun? Şu anda dersimi alıyorum. İyi de ne ders alıyorsun ki? Öğretmen yok, bir şey yok sonuçta. Hayır, benim kaykay sürmemi öğrenmem lazım. Kaykay sürmeyi öğrenmem lazım. Ve şu anda en heyecanlı bölümündeyim. Ve sana verirsem en heyecanlı bölümünü kaçırırım. Özellikle seninle hiç kimse oynamıyor. Bu nedenle ben de seninle oynamamalıyım. Birisiyle birisiyle eğer hiç oynanmazsa ben de o arkadaşlar oynamam. Demek ki çok klasik. Ben klasik falan değilim. Özellikle erkek tarzı şeyleri de azıcık sevmem. Yani düşünsen erkek tarzı şeyleri de severim. Kız tarzı şeyleri de severim. İnanmadım. Sen benimle oyun oynamak için yapıyorsun. Çekil başımdan, Allah Allah. Dersimi yapıyorum burada. Ne kadar da zorba arkadaşlarım var. Zorba olursak istediğimiz gibi olabiliriz. Kanka olmak istemiyorum. Dersimi kaçırdım. Hep de güneş yüzünden kaçırdım.
O zaman ne yapsam? Aklıma fikir geldi. Başka bir karakterlerle oynayayım. Hem bu karakterler çok sıkıcı gelmeye başladı. Azıcık dökeyim. Bence bu kadar yeter. Şunu istemiyorum. Bunu da bunlarla az önce oynadık. Yengeç minişlerden hoşlanmam. Ama simli minişlerden hoşlanırım. Bunu kesinlikle seçiyorum. Flamingo minişlerin böyle tiplerinden hoşlanmam. Kedi minişleri çok severim. Erkek minişlerden hoşlanmam. Kız minişleri isterim. Aslında ona birazcık yalan ettim. Yani erkek minişlerden hoşlanmıyorsam niye erkek şeylerini de sevmiş olayım? İyi de arabaları seviyorum. Hatta oyunumda bile kullandım. Ama gerçi doğru söylüyorum. Neyse. Arabalar erkek şeyleri değil. Cinsiyetin oyuncağı veya yapacak şeyleri diye bir şey yoktur. Ya gelin birlikte şuradaki kırmızı arabaya binelim. Kırmızı araba mı? Sen o mavi araba diyeceksin. Hem sen bu arabaya binemezsin ki. Hadi onun oyununu ezeyim de mavi araba demenin ne kadar güzel olduğunu görsün. İyi de o kırmızı arabanın içinde çok sinek var. Aman boş verin. Hem sinekler ısırınca sadece kaşındırıyor yani. O kadar da bir şey yapmıyor. Ölmüyoruz sonuçta. Doğru söylüyor. Kaşımak da kolay bir şey. Ne yapıyorsun? Oyunumu bozdun. Öğretmen de bugün yok. Ya ne yapıyorsun sen ya? Görmüyor musun? Oyunum vardı burada. Bilerek yaptın işte. Gözlerinden de belli. Ama ne yapayım, canım istedi. Canın istedi diye zorbalık, kötülük mü yapacaksın? Canın istedi diye bunu mu yapacaksın? Ben kırmızı arabayla oynuyordum. Senin o mavi arabayla oynamıyordum. Hem özellikle ben o arabaya binmeyi sevmiyorum. Bak işte kız şeyleri. İstemiyorum. Seni öğretmen gelince şikayet edeceğim. Aman unutursun zaten. Unutmam. Ben balık beyinli değilim.
Neyse oynamayı devam edeyim. Ya of, zaten anladım artık, gidiyorum. Burada oynarsam hiç sıkıntı yaratmaz. Of ya, gitti. Hem de en sevdiğim yer burası. Burası da çok tozlu. Ay ben oraya girmem. Girmeyi denemedin ki. Tozlu falan değildi burası. Aa, ne güzel buraya gelmiş. Evet evet, çok tozlu, iğrenç bir yer. Ay ne güzel de bahane buldum. Şimdi buranın tozlu olmasını duyarsa aklı başında olacak yani. Tozlu şeyleri sevmiyor o. Yani buranın tozlu olduğunu söylersem bir daha yanıma gelmez. Çok zekiyim ya. Arabaya binelim mi? Hayır, istemiyorum. Camları açık bırakmayın. Bırakıyorsunuz. Sonrasında da sinek giriyor. Ne yapalım, sıcak. Aman boş verin. Evet, ne yapalım, sıcak. Yaz günü hem. Arkadaşlar sadece bu videoda yaz günü, yoksa kışın soğuğundayız. Bu videonun çekiş anında. Hadi devam ediyoruz. Evet, hadi biniyoruz. Ben binemedim. Böyle bineceğim ya. Binmiş gibi yapmak için o zaman minişleri görülmez bir yere koyayım. Çık çık çık. Çık çık çık. Çık çık çık. Bunlar tozsuz yerlerde durmaz. Yani binmiş gibi yanımda dursunlar. Çı çı çı. Çı çı çı. Aman ne güzel yer. Çı çı çı. Orada tut dur. Ne en sevdiğim yer ama kesinlikle beni almaz. Hem en sevdiğim yere yatmış. Rın rın rın. Geldik arkadaşlar. O zaman tatil. Ay orada şeyler almama da izin vermez. Bu yüzden artık toplamıyorum.
Bu arabayla da oynamak isteyen kişi varsa. Bu arabayla oynamak ister misiniz? Senin oynadığın şeyden mi kastediyorsun? Yani bahsediyorsun. Evet, az önce oynadım. Ya biz niye senin oynadığın şeyle oynayalım? Hem biz şu anda uykumuzu yaşıyoruz. Diğerlerine sorayım. Bu kaykay da daha güzel ama ondan. Bu oyuncağı ister misin? Sen fakirler gibi satıcılık mı yapmayı seviyorsun? Ya istemiyorum senin dokunduğun şeyi. Bu arabayı ister misin? Gerçi istemez. O sinek mi konuştu ya? Duymuyorum artık seni. Ne yapalım? Artık o resmime de bakmasaydım. Bakarak benim resmimi kopyalamasaydın. Resmin kopyası olmaz. Ben sadece beğendiğim için kendisim ve seninkini almamak için çizdim seninkini. Ne yapalım? Kopya çekmeseydin o zaman. Duymuyorum. Hiç kimse beni sevmiyor işte. Şunu da, şu kaykayı da istersiniz. Bari bunu. Senin ayaklarına değmiş şeyi niye alalım? Bunu sonsuza kadar ellemeyeceğim. Sen ellediğin hiçbir şeyi ellemeyeceğim. Peki ben bu kulübeyi ellesem? Kulübeyi elleyebiliyorsun ama o dışı, içine ellesem. Elleme. Of, peki. Her şeye de uyuyor bu kız. Ya biz onun hiçbir şeyine uymuyoruz ama. Çok şaştı bu kız. Aa! Gerçi yanılmam gerekirse bir keresinde ona pizza çizme teklifimi geri çevirdi. Bu yüzden her şey kabul etmezmiş. İkinci de yeni bir arkadaş edinmek istiyorum. Hatta şimdi çok sıkıldım. Hiç kimse benimle oynamak istemiyor. Benimle oynar mısın? Ne? Ciddi misin? Evet. Olur. Bu arabayı da artık isteyen alsın. Kim alır ki? Haklısın kardeşim.